Şalını önünde tut. Yüce Tanrı tez zamanda sana sağlıklı ve hayırlı bir evlat nasip etsin.
Neyin var Sancu? Bana nasıl kızarsın? Bana! Senin Neeti'ne, eskiden aşık olduğun kıza.
Töreni yapayım. İkiniz de sonsuza dek mutlu olun.
Bu dualar benim hakkım teyze.
Bizim köyde önce anne adayı için dua edilir, sonra da baba adayı için özel bir tören vardır. Bu sayede anne çocuğun babasından özellikler almasını istiyorsa bir ay bu töreni yapması gerekir. Suda eşinin yansımasını izler. Bunu yapmak çocuğu her yönden babasına benzetir.
Vay canına peder, bu çok iyi Pari. İyi karar ver. Çocuk Sancu'ya benzesin mi? Çünkü bir Sancu daha olursa öfkeni büyüğünden değil küçük Sancu'dan çıkarırsın.
Çocuğa kızınca da babasına yüklenirsin. <laughs>
Kimse Sancu'm hakkında yorum yapamaz.
Peder, bu çocuğun gerçekten tıpkı babası gibi olmasını istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor?
Bu töreni yap, boyayla bir sembol çiz. Ellerini birleştirip hayalinde aileni canlandır. Ondan sonra ayın yansımasına bak ve sonra geri dön.
Gel Pari, ben de seninle geleceğim.
Hayır hayır. Pari bunu tek başına yapmalı. Kimse eşlik edemez.
Tamam peder. Ee, peki Pari, o zaman sen git.
Dikkatli git kızım.
Eğer Pari kuyuya düşse, bu ne kadar da iyi olurdu. Düşmanım ölürdü, Sancu da bana kalırdı.
Dinle. Neeti, gidip ilaçlarımı getirir misin lütfen? Çabuk gel canım.
Bu iyi bir fırsat. Bugün Pari kurtulamayacak. Kurtulsa bile daha önce de defalarca kuyuya düştü. Ama bugün düşerse karnındaki çocuk, yani Sancu ile Pari'yi birleştiren o çocuk, eminim çocuk onu sağ bırakmaz.
Neeti, burada mısın? Duymadın mı? Peder buraya hiç kimse gelmesin dedi canım.
Ah Pari, senin için ne kadar mutlu olduğumu anlatamam canım. Şimdi sen anne olunca nasıl hissedeceksin bilmiyorum ama ben, ben çok mutlu olacağım. O bebekle neler yapacağım şimdiden düşünmeye başladım. <laughs> Ve hayatım bugün senin günün. Ve gününü çok özel kılmak istiyorum. Merak etme, şimdi gideceğim. Ama şunu da söylemeliyim. Eniştem bana kızdı ya, bence doğru olanı yaptı. Seninle ilgilenmemi istiyor. Ama neyse. Bak şimdi senin için ne yapacağım, bekle gör.
Aa, Neeti. Neeti, ne yapıyorsun sen?
Evet. Bekle söyleyeceğim.
Dikkat et. Bütün bunlar ne için böyle?
Bu kırmızı halı üzerinde kuyuya yürüyeceksin.
Ne?
Sana özel bir şey olacak dedim. Bundan daha özel ne olabilir? <laughs> Şimdi sen sakince töreni yap. Ben gidiyorum. Bol şans.
Neeti.
<laughs>
Neeti teyzeni gördün mü? Senin için ne kadar da heyecanlı. Bu arada bence doğunca seni sevgisiyle şımartacak gibi görünüyor. Gerçi o kimseyi dinlemez. Eminim seni de kendine benzetir. <laughs> Teşekkür ederim Tanrım. Hayatıma Neeti gibi bir arkadaş verdiğin için. O olmasaydı hayatım nasıl olurdu?
Hey hey, Sancu kalkma. Pederi duymadın mı? Dua ortasında kalkma, yoksa uğursuzluk olur.
Nine ama Pari...
Oğlum, onu merak etme. Sadece törene odaklan. Zaten bir engel çıktı. Şimdi töreni bozmayalım. Başka bir uğursuzluk yaşanmasın. Peder ne diyorsa onu yap lütfen.
Teyze, içimde garip bir his var. Sanki Pari'nin başı...
Oğlum, töreni yarıda bırakma. Yoksa bunun yüzünden doğacak çocuğuna her şey olabilir.
Nine, ben yapmam gerekeni yaptım. Pari burada değil. Şu an kuyunun içinde.
Öyle mi?
Evet.
Ama sen bunu nasıl yaptın? Onu aşağı mı ittin?
Hayır hayır. Tören yapacaktı ya.
Ee,
Ona bir sürpriz yapmak istediğimi söyledim. Ve sonra bu halıyı ayaklarının altına serdim. Ve ona dedim ki sen devam et, ben gidiyorum. O gittiğimi sandı ama bir yere gitmedim. Hemen arkasında onu bekliyordum. Törenle meşgul olduğunu görür görmez ben halıyı hızlıca çektim ve o da içine düştü. Aman tanrım, şu anda çok mutluyum. Bunca zorluktan sonra sonunda bugünü gördüm. Çok mutluyum. Nine, Pari'nin ait olduğu yer orası. Ve onu oraya ben gönderdim. Aa, Nine!
kendini çok mu akıllı sanıyorsun?
Burada neler oluyor?
Bilmiyorum, baksana peder de çok tuhaf davranıyor.
İçimde kötü bir his var. Amit, ben gidip bir bakayım.
Peder ne dedi? Töreni yarım bırakmayın. Nereye?
Evet anne doğru ama Sancu'ya baksana ne kadar endişeli. Sadece ona bakınca bile bir sorun var gibi hissediyorum.
Peder, benim gidip Pari'ye bakmam lazım.
Eğer size hayır dediysem bunun bir sebebi vardır. Her şeyin bir sebebi vardır. Tanrı'ya dua ederiz ki bize yaklaşan tehlikeleri hissettirsin ve onlardan kaçmamıza yardımcı olsun. Ben duaya başlamadan önce sana demiştim ki Pari'ye dikkat et. Bunun sebebi vardı. Kimse kalkmasın.
Chandrika. Otur şuraya. Bekle, bir yere gitme, otur.
Bu arada sorun ne peder? Neden dikkat et dediniz?
Hanımefendi, yıldızların yönü ve işaretler değişti. Bu yüzden birçok şeyin de değişeceğini hissettim. Ama şimdi bu ibadet bittiğinde felaket ne kadar büyük olsa da hiç kimseye bir zararı olmayacak. Fakat tören yarıda kesilirse bir iğne bile kılıç olur.
Peder, siz neden söz ediyorsunuz?
Evet peder. Raciv Parineetii için endişeleniyor.
Aman tanrım. Ben de endişelenmeye başladım. Pari şimdiye kadar çoktan dönmüş olmalıydı. Neden gelmedi?
Şey peder, ben gidip bir bakayım. Yani abim zaten yerinde. En azından ben bakayım, olur mu?
Otur.
Şey peder, Sancu gerçekten endişeli. Bir sorun olmalı. Birimizin Pari'ye bakmasına izin verin lütfen.
Hiçbiriniz bir yere gidemezsiniz.
Niye inat ediyorsunuz? Belki de Pari'nin başı dertte. Bırakın da bakalım.
Lütfen biraz anlamaya çalışın. Ben pederim ve şu an dua ediyoruz. Ama hiç kimse beni anlamak istemiyor. Beni dinleyin. Fazla inat yıkıma sebep olur.
Hayır peder, affedin. Kimse inat etmiyor. Sadece ne diyorsanız lütfen açık açık söyleyin. Sizi anlamıyoruz.
Yani duymak mı istiyorsunuz? Şu an gelininiz Pari çok büyük bir tehdit altında.
Canım, hiç endişelenme. Ben yanındayım. Ya bir şey olmasına izin vermem.
Tehdit altında derken?
Gördüğümde hissetmiştim. Hatta seni uyardım. Pari'nin üzerinde büyük bir tehdit var.
Ne?
Ama bu nasıl bir tehdit?
Nine, beni neden düşürdün?
Seni düşürmedim. Aksine kurtardım. Pari'nin ölüp ölmediğini görmek istemiyor muydun?
Evet.
Ama onun ölüm haberini başkaları da duyabilir Neeti ha. Bunda ne sorun var? Hem zaten Pari ölsün ya da ölmesin. Sonuç olarak çocuğu hiçbir koşulda hayatta kalamaz. Ve bak, eğer durum buysa neden risk alasın ki? Senin bu sabırsızlığın sana düşman kazandırıyor gerçekten. Sürekli acele ediyorsun. Neden? Ha? Bak, zaten her şey istediğin gibi oluyor. Bir sorun yok. Dinle. Biraz daha sabret. Her şey ortaya çıkacaktır. Ve sen de sonradan öğrenirsin. Ayrıca yakında iyi haberler alacağız.
Pari ve Sancu'nun çocuğunun ölüm haberini.
Raciv! Raciv!
Bu Pari'nin sesi.
Ne?
Evet. Pari?
Anne.
Parineeti!
Bak, gördün mü, Pari yukarı çıkmaya çalışıyor. O seni görmeden önce hemen kaç buradan. Git.
Nine, herkes geldiğinde Pari'yi kurtarmak için ona oradaki halatı atacaklar.
Evet ve bu halıyı görünce de şüphelenebilirler. Şöyle yapalım. Sen o kovayı ve o tepsiyi al git ve ben de bu halıyı saklayayım. Tamam mı?
Ha, tamam.
Dikkatli ol, acele etme. Yavaş yavaş.
İmdat!
Pari! Pari!
Oo.
Çabuk!
Anne, ne oldu?
Bayağıdır oturuyorum, bacağım uyuşmuş.
Bayan Parminder, neden dediğimi anlamaya çalışmıyorsunuz? Bu olanlar çok ciddi konular. Sancu'yu böyle tek bırakmak uygun değil. Başına iş açabilir ve çok kötü sonuçlanabilir. Beni anlıyorsunuz değil mi?
Evet, hep aynı şeyi söylüyorsunuz. Kötü bir şey olacak, şu olacak, bu olacak. Madem biliyorsunuz başta söyleseydiniz ya. Biz de ona göre en başından bir önlem alırdık. Buna hazırlıklı olurduk.
Kaderi engelleyemezsin. Olacak olan olacaktır ama etkisi en aza indirilebilir.
Üzgünüm peder ama bugün bir şey olursa sorumlusu sizsiniz. Madem ne olacağını, ne yaşanacağını bilmiyorsunuz, Sancu'yu niye durdurdunuz? Size o kadar şeyler söylendi ama siz onu dinlemediniz.
Çünkü ben ne olabileceğini tahmin ediyorum.
Ne olabilir ki?
Çabuk gidin. Önce Sancu'yu kurtarın.
Sa- Sa- Sancu?
Pari!
Pari! Neredesin Pari? Amca Pari'nin sesini duyuyorum ama onu bulamıyorum.
Buradadır. Her yere bakın. Oraya da bak. Oraya da bak, tamam mı?
Parineeti.
Her yere bakın.
Pari!
Neredesin?
Her yere bakın.
Raciv! Raciv! Raciv buradayım. Kuyunun içindeyim.
Ama
Amca kuyudan bağırıyor.
hey Pari!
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 Neredesin?
Pari!
Hey Pari!
Pari!
Pari! Oraya nasıl düştün?
Pari!
Pari canım, oraya nasıl düştün?
Pari dayan Pari!
Ne olacak?
Pari!
Ha! Nine, adalet gecikir ama şaşmaz. Sanırım bugün nihayet Pari'den kurtulacağım. Artık o kuyudan sağ değil, ölüsü çıkacak. <laughs> Kuyudaki halatı ve halıyı kaldırdım. Onu kimse kurtaramaz. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.